Merhabalar örgü severler, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videom biraz farklı olacak arkadaşlar. Nasıl? Genelde bizler ne yapıyoruz? Bir modeli baştan sona kadar sizlere anlatımını yapıyoruz. Bu videomda yaptığım hatamı nasıl telafi edebilirim? Sizler de bu tarz yaptığınız örgülerinizdeki yanlışları örgünüzü sökmeden, tamamen sökmeden nasıl telafi edebilirsiniz? Sizlere de fikir amaçlı olsun diye bu videomu da sizlerle paylaşmak istedim. Gördüğünüz gibi ben bir tulum çalışıyordum ve bu tulumu çalışırken yaptığım hata hemen göstereyim sizlere. Gördüğünüz gibi paçayı ikisini farklı örmüşüm. Burada bir fazlalığım var. Ben bunu bedeni bitirdikten sonra fark ettim. Şimdi ben buradaki hata için komple buradan hepsini sökmek yerine, düşünsenize bu kadar emek vermişsiniz ve hepsini sökmek zorundasınız. Hiç gereği yok. Şimdi ne yapacağız? Ben buradan ilmek çıkaracağım ve burada kalan lastik bölümümü burada tamamlayacağım. Bütün bedenimi sökmeme gerek kalmayacak. Sizler de bu tarz örgünüzde yanlışlar yaptıysanız veyahut da yanlış değil, bir kol ördünüz ve kolunuz çok uzun geldi. Bu kolu tamamen söküp baştan yapmak yerine kol ağzından sökerek kolu tamamlayabilirsiniz. Bu dediğim gibi bu videomu sizlere fikir amaçlı olsun diye anlatmak istedim. Şimdi ben ne yapacağım arkadaşlar? Gördüğünüz gibi burada yaptığım hata belli. Şu kısımda bir fazla bir örgüm var. Ben şimdi burada nasıl yapacağım? Sizlere hemen göstereyim. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz gibi buradaki ilmeğimi tutacağım. Haroşamın bir üst sırasında kolaylık olsun diye şuradan hemen ve korkmadan arkadaşlar örgünüzü çekin. Bu şekilde buradan şimdi ben burada ipimi koparacağım. İyice çektim. Şimdi makasla şöyle hemen bir pıtlattım. Burada da aynı şekilde bu tarafa doğru. Korkmayın, örgünüze hiçbir şey olmayacak. Şimdi buradaki ipimi kestim. Şöyle gördüğünüz gibi Buradan bu şekilde biraz daha ipimizi çekebilirmişiz. Sıkıntı değil. Bu şekilde tek tek de buradan ilmeğimizi ayıracağız. Evet. Aynı şekilde bu taraftan da örgümüz bittiğinde hiç anlaşılmayacaktır. Bu konuda rahat olabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi ben burada örgümü ayırdım. Şimdi ben burada ne yapacağım? Bu ilmeklerimi şişime toplayacağım. Şimdi toplarken bir sırasını sökerek toplayacağım. İlmeklerim daha düzgün bir şekilde şişime alabilmek için. Burada kaçan ilmeklerim olduğu için şu şekilde tek tek ilmeklerimi biraz daha ince bir şişe alacağım. Şimdi ben bunları tek tek topluyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilmeklerimi düzgünce şişime aldım, düzelttim. Şimdi ben burada tamamlayacağım bu kısmın sayısına göre. Bu kısmın sayısına göre tamamlayacağım. Bu parçamı tabii ki ziyan etmeyeceğim. Ben buradaki ipimi kullanacağım. Şimdi burada ipimi düğümleyeceğim. Şimdi bu kısmı 5 sıra örmüşüm. Git gel 10 sıra toplamında. Buraya da şimdi aynı şekilde örüp geleceğim. Evet arkadaşlar. Şimdi her iki paçamın da ölçülerini denk getirdim.
Şimdi burada bir ayrıntı daha var. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Mesela sizler bir kol çalışması da yapabilirsiniz. Biz genelde ne yapıyoruz? Belli bir şeyden sonra, lastikten sonra bedende arttırmalar yapabiliyoruz. Şimdi benim burada bu paçayı yaptıktan sonra, bu lastiğimi bitirdikten sonra ben burada bir arttırma yapmıştım. Şimdi burada mecburen ben bu arttırma sayısını keserek bu lastiği yapmam gerekiyor. Tersine gittiğim için örgünün. Şimdi ben aralıklarla bu lastiğe başlayacağım ve aralıklarla kesme yapacağım. Nasıl yapacağım? Şimdi bir ters bir düz lastik çalışmamızda düzleri yaparken aralarda benim bu paçada 6 ilmek arttırmam vardı. Ben ne yapacağım? 6 tane ilmeğimi keseceğim bu lastiğe başlarken. Düzleri yaparken 2 ilmeğimi birden aldım ve kestim. Tekrar ters, düz, ters, düz, ters. Şimdi ben burada tekrar ikinci kesmemi yapacağım. Aralardaki sayı önemli değil. Boşluklar, yani böyle 4-5 ilmek aralıklarla toplamında 6 tane ilmeğimizi kesmemiz gerekiyor. Tekrar ters, düz, ters. Şimdi burada da üçüncü kesmemizi yapalım. Ters, düz, ters, düz, ters. Evet, burada dördüncü kesmemi yapıyorum. Ters, düz, ters. Burada da beşinciyi kestim. Ters, düz, ters, düz ilmek. Bunda da kesmemi yapıyorum ve toplamında 6 tane ilmeğimi de kesmiş oldum. Şimdi arkadaşlar burada bildiğimiz lastik çalışması bir ters bir düz işlemimi ben şimdi paçamın aynısını tamamlayacağım. Kesim kısmını da sizlere göstereceğim ve göreceksiniz ki hiçbir farklılık olmayacak. Hemen tamamlayıp geliyorum. Evet, gördüğünüz gibi iki lastiğim de aynı sıra ölçülerinde oldu. Şimdi kesmesini yapacağım ve gördüğünüz gibi örgümü sökmeden yaptığım hatayı telafi etmiş olacağım.
Lastiğimi sadece keserken biraz sıkı tutacağım ki burası çok fazla esnemesin. Şimdi keserken tersi ters düzü düz örerek keseceğim. Şimdi ters ilmeğimi ördüm ve bu şekilde kesmemi yaptım. Şimdi düz ilmeğimi düz olarak ördüm. Bu ilmeğin üstünden geçireceğim. Bu şekilde birazcık bu kısımları sıkacağım. Normalde bu kadar sıkmıyoruz kesimlerde. Ters örgümü ters ördüm. Evet. Düz ilmeğimi düz ördüm. Bu şekilde kesmemi tamamlayacağım. Evet, ben şimdi kesimimi tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, kesimimi tamamladım gördüğünüz gibi. Bu bitiş ve bu da başlangıç yeri. Gördüğünüz gibi hiçbir farklılık yok. Şimdi ben bu yaptığım yanlıştan dolayı tamamen örgümü sökseydim bu kadar emeğimi heba etmiş olacaktım. Hem zaman kaybı olacaktı hem de ipimi yıpratmış olacaktım. Tekrar baştan başlamak yerine size gösterdiğim şekilde tamamladığınızda şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi hiçbir farklılık olmadı. Sizler de arkadaşlar yaptığınız örgülerde bazı hataları bu şekilde telafi edebilirsiniz. Tamamen örgünüzü sökmek yerine. Veyahut da tamamen bitirdiğiniz bir örgünüzün üstünüze giydiğinizde kısa geldiğini gördünüz. Şimdi kısa geldi diye tamamen örgünüzü sökmek yerine lastik kısmından gösterdiğim şekilde ilmek alarak örgünüzü uzatabilirsiniz. Veyahut da uzun geldi, uzun gelen örgünüzü bu şekilde kısaltabilirsiniz. Benim yaptığım gibi de böyle bir hatayı da bu şekilde telafi edebilirsiniz. Arkadaşlar ben bu videoyu tamamen fikir amaçlı sizlere çektim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Şimdiye kadar videomu izlediyseniz, kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorumlarınızla da desteklerseniz sevinirim. Zil butonunu da aktif hale getirirseniz paylaştığım bu tarz videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.